Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu benim ikinci videom arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi taraftar rengini belirle diyor. Biz Beşiktaşlı olduğumuz için siyah beyazı seçtik arkadaşlar. Tamam kardeş, değiştirmeyiz. Bu renk bizde sonsuzdur. Arkadaşlar, maça geçmeden önce beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna, illa ikisinden birini yapın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Arkadaşlar, ben videoya girmeden önce hiç kasmadım. Arkadaş isterseniz bende bir tane robot nick var. Önceden çıkartmıştım. Bugünlük onu denemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğime göre on like'a gelirsek ikinci videom gelecekti. on like'a ulaştık. Videoyu atar atmaz on like'a ulaşmışız arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu ben saat sekiz yedi gibi attım. Saat şu an beş altı gibi. Maç başladı arkadaşlar. Şu başladı. Hadi.
Atışıyla maç başladı.
Ah.
Her iki beş gol.
No.
Süper Rakibinin saldırması.
Hayır, hayır.
Maç bir.
Hayır.
Güzel.
Arkadaşlar, şey, ne tür oyun oynayalım?
Kafa vuruşu geldi.
Sen size onu soruyorum.
Önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ee,
Top geçirmiyor. Harika savunma.
e,
Direkt geçit vermiyor. Yukarıdan gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Tuşların yeri değişti.
nasıl?
Ters.
Nasıl? Nasıl? Bir de ha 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 diyor.
Gol. Üstten gol peşinde.
Ha, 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 ha.
Maç basket maçına döndü.
Ne oldu?
Arda arda goller.
Arkadaşlar, yorumlara yazarsanız seviniriz. Ee, siz de kafa topu oynuyor musunuz ve kaçıncı seviyedesiniz?
Doğru.
Yorumlara yazınız lütfen.
Gol! Güzel çıkardı.
Hadi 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 hadi.
Her şey henüz işte gol.
Ha, ne oldu?
İşte gol. Alta doğru vurdu.
Hayır.
İnanılmaz bir gol.
Fark atacağım lan sana. O ha ha'nı yutturacağım sana.
Gol peşinde. Skor beş beş.
Savaş başlasın diyelim, başlayalım arkadaşlar.
Maçın bitmesine otuz saniye.
Savaş başlasın diyelim, başlayalım.
Gol!
Sürekli doksanı görüyor.
Hadi hadi hadi. Of.
Çarptı.
Bro olmuyor ama bro. Bro olmuyor bro.
Bunu engelledi.
Olmuyor ama. Nay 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 nay.
Top direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Ceza sahasına doğru. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Maçta son beş saniye.
Oh hell no.
Bu direğe yürek
Arkadaşlar
Hakem son düdüğü çaldı.
nasıl?
Maç
Reklam mı?
No.
Bakalım.
Oh hell.
Niye kazanayım aga? Hmm. Paketimizi açalım bakalım arkadaşlar ne gelmiş. Aga bunlar benim işime yaramaz ama ya.
Sizden daha kaliteli bir tane video çeken birisi var. By the way. Söyleyeyim ben size.
Bakalım ne ödüller gelmiş. Tak takıma katıl diyor. Katılalım bakalım. Benim yüz elmasım yok ama. Sonra katılalım. Bakalım hangi karakter seçelim. Acaba şunu mu yükseltsek ki? Yükseltelim. Hemen. Yeter bu karakter. Tamam.
Bakalım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bazı izleyicilerimiz var. Ee, ben bu YouTube kanalını açtım. Açtığım için pek abonem yok. Abonem olmayınca e, başkaları da abone olmayınca abone olmuyor. <laughs> Benim de moralimi bozuyor. Yani abone sayısına göre mi abone oluyorsunuz yoksa videonun güzelliğine mi? Arkadaşlar ben ilk defa YouTube videosu attığım için yani pek bilmiyorum ama ileride gün geçen günlerde tabi biz de iyi seviyelerde olacağız arkadaşlar. <clears throat> Tatya. Arkadaşlar şu an karşımda bir tane vatandaş var. Benim iki saattir moralimi bozmaya çalışıyor.
Bım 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 bım.
Ama moralimi bozmayacağım.
Tak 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 tak. Bım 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 Güzel söylüyorum ama değil mi çocuklar?
Evet arkadaşlar.
Everybody.
Şu zeytin gözlüğümü seçeyim bakalım bir.
Tamam, birlikte mi oluyorsunuz? Ha? Ne oluyor?
Süper göz.
Ne var burada? Ne saçma sapan böyle?
Ay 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 ay. Johnny Fail sekiz.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Evet. Sağlaga.
Ve karşılaşma başladı.
He.
Havadan vurdu. Maç golle başladı.
No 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 no.
İlk tercih süper güç oldu. Maç
Vay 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 hayvan vay.
gol mü? Hayır.
Erkek misin lan sen?
Hayır, direkten döndü. Bu kez kafayla gol geldi.
Oğlum dondurarak gol atacaksan oynamayalım.
Sürekli doksanı görüyor. Meşeli gözü direğe takıldı. Önce rakibini durdurup sonra vurdu ve gol.
Sen o... <clears throat> Savaş başlasın diyelim ve savaş başlasın.
Baktı ve şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Oğlum sen nesi?
Havadan vurdu. Bu maç bu golü adeta maç bol gollü başladı. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Top köşeye gitti.
Güçlerime ne ihtiyacım var aga?
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kafasıyla vurdu.
Oba ballı yumurta. Hop.
İyi vurursa gol olur. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Hı.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Vallahi ben hiç kızdırmıyorum aga.
Maçta şimdi son kırk beş saniye. Kafa vuruşu geldi. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? İşte bu kadar. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Hı.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Durum dört dört. Maçın son otuz saniyesi. Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Oça!
Gol geldi. Gol geldi.
Ne oldu?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Aga ben bu adamı döverim yalnız.
Üstten gol peşinde. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Fileleri havalandırdı. Maç henüz bitmedi.
Mal ya.
Sonuç her an değişebilir.
Oça!
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözler artık gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Ayağının içiyle vurdu ve son düdük.
Maç bitti.
Ve
Yes. Arkadaşlar iki dakika ben sizi durdurayım. Şimdi geldik arkadaşlar reklamı geçip. Kardeşlerim. Hani teklif mi? <coughs> Çok ucuzmuş. Ya bir git ya.
Arkadaşlar,
Ece bana yok mu?
eğer bu videoya bak çok değil beş like gelirse Minecraft videosu çekeceğim.
Ece, Ece.
beş like.
Ver.
Eğer Minecraft videosu çekmemi isterseniz yapıştırın gençler like'ları. Arkadaşlar bu video pek beğeni pek abone almadığı için siz de beğenmeyip abone olmuyorsunuz. Çok kırılırım vallahi. Çünkü arkadaşlar bilmediğim halde bu videoya saatlerce e, atmaya çalıştım. Sizler bari biraz izlersiniz, canınızın sıkıntısı geçer diye arkadaşlar. Vallahi ben çok eğleniyorum. Sizle sohbet ediyorum. <coughs> Kusura bakmayın biraz hastayım da. Bakalım şunları bir alalım. Aş canavarı ne lan? Hmm.
Şey yap bir de peçeteyle falan iyi şey yap.
Bir tur daha yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar isterseniz.
Şaşı sen de bana peçete verir misin? Şaşı. Bana da peçete verir misin? Hayır, Ece'den istemiyorum ben, senden istiyorum.
Hmm.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ver.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken
Ha.
görünmez oldu. Kafa vuruyor.
Görünmezlik hiç kimseye yaramaz aga.
Rakibinin altından gol peşinde. Bunu da kurtardı.
Sen bana vurdun ha? Sen kim köpek oluyorsun da bana vuruyorsun lan?
Çok ofansif oynuyor. Gol gelebilir.
Çok. Gol geldi. Gol geldi işte.
Mükemmel bir gol.
Sen kime vuruyorsun lan? Hayır.
Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol.
Bir de bana vuruyor.
Mükemmel bir kafa golü. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Sürekli doksanı görüyor.
Aldım bir tane.
Şanssız direkten sekiyor. İşte gol.
<laughs>
İşte gol.
Kol bozukmuş.
Geliyor.
O kolu ben mi bozarım?
Allah'ım gol.
<laughs>
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Hoça!
Fileleri havalandırdı. Gol olup yağıyor.
Arkadaşlar isterseniz birazcık sesini kısalım.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden bir şut.
Ay.
Bu gole şapka çıkar.
Bak bak. Ha bu gole şapka çıkar.
Yapamadığını inanılmaz.
İki dakika bir iki dakika bir sesini açayım dedim.
Kapatacak. Akıl.
Dolu bir vuruş.
Kavgaya gidiyorlar.
İki dakika bir tabletin sesini kısayım dedim.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ha, ne oldu? Ya.
Havadan vurdu. Allah'ım gol! Fileleri havalandırdı.
Ne yaptım ben?
Golü üstten arıyor. İşte gol! İşte gol! Harika kurtardı. Top ağlarda ve gol! İyi vurdu. O kadar kolay değildi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ve son on saniyeye girdik. Topu havada tuttu. Direkt bir ceza sahasına doğru.
Evet, golası. Vaa! Vaa!
Şansını kafayla denedi.
Oh, tam gol olacakken arkadaşlar.
Ve maç
Ah, reklam. Kapat reklam. Disko disko. <laughs> Rövanş. Arkadaşlar bir rövanş yapalım ya. Hadi kırmayalım enayiyi. Bir rövanş yapalım.
rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Ve işte ilk gol. Maçın süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması. Gol, gol, gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Vallahi hiç şaşırmadım.
Yerden gol arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse savunuyor.
Allah ne verdiyse dövelim bunu.
Rakibinin altından gol peşinde.
Vallahi ben üstündenim.
Bu kez kafayla gol geldi.
Hah.
Çekişme had safhada.
Çekişiyoruz.
Vurdu ve gol.
Combo yapalım şöyle.
Değil de kavgaya gelmiş sanki.
Aga. Az pazarda kavga etmedik. Şaka yaptım şaka. <laughs>
Şansını üst
Az mahalle kavgalarına gitmedik yani.
maçı bırak.
<laughs> Şah git.
Daldı.
Aga git.
Çıkardı.
Aga oğlum git.
Mükemmel bir kafa golü. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Kafasıyla topu kaleye, işte gol. İşte gol.
Aga bunlar da kafa golü değil mi?
Her şey, aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Tabii ki kafayla vuracağız. Sen sinirlendin bana.
Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol.
Sü sü.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçta son düzlüğe girildi. Oradan golü var. Şansını kafayla denedi. Bu maç sürekli direğidir. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top, top direkten döndü. Yerden bir şut. Gol geldi. Gol geldi.
Kalsana şuradan şuradan. <laughs> Aklıma hep o, hep o geliyor.
Maçın sonuna geldi.
Şu hareketi yapıyor. Olsan şuradan şuradan.
Gol. Üstten gol peşinde.
Süper bir gol. Gözler artık hakemde.
Öf.
Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Hakem son düdüğü çaldı.
Tamam arkadaşlar.
Bol gollü bir maç oldu.
<clears throat> Yakamoz Spor yine üst sıralarda. Tamam arkadaşlar, yine reklam çıkmıştı, sizi bekletmek istemedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadarlık, bu kadar olsun. Yani e, öbür bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Sağlıcakla kalın.